Bir varmış, bir yokmuş. Gökyüzünün maviliğiyle yarışan tertemiz bir gölün ortasında parlak tüyleriyle dikkat çeken minik bir kuğu yaşarmış. Adı Luma'ymış. Diğer kuğulardan biraz farklıymış. Çünkü tüyleri ay ışığında hafifçe parıldarmış. Luma çok meraklı bir kuğuydu. Gölde yaşayan diğer hayvanlara hep sorular sorar, yeni şeyler öğrenmeye çalışırmış. Bir gün gökyüzünde kayıp bir yıldız görmüş. Yıldız yere doğru süzülürken minicik bir ışık damlası göle düşmüş. Luma bu ışığı bulmuş ve "Bu sadece bir yıldız değil, bir görev" demiş. Yaşlı kaplumbağa Mumi, Luma'ya bu ışığın kayıp yıldız ülkesine geri götürülmesi gerektiğini anlatmış. Luma hemen yola çıkmış. Yolda konuşkan kurbağa Zipzip, şarkı söyleyen ördek Doda ve bilge leylek Torun ona eşlik etmiş. Yıldız ışığını gökyüzüne geri götürürken birçok engeli aşmışlar. Rüzgar tünelleri, sisli ormanlar ve korkutucu gölgeler. Ama birlikte oldukları için asla korkmamışlar. Sonunda gökyüzüne varmışlar ve minik ışık yıldız yuvasına geri dönmüş. Gökler Luma'nın adını yıldızlarla yazmış. O günden sonra Luma, göldeki en parlak kuğu olmuş. Çünkü artık içi de en az